Merhaba değerli dostlarım. Ee, bugün sizlerle zeytin fidanı dikeceğiz. Evet, zeytin fidanımız e, gemlik türü bir zeytin. Şimdi bunun için önce çukurunu hazırladım. Çukur yaklaşık seksen santimetre seksen santimetre derinliğinde ve içine e, keçi koyun gübresi koydum. Hazırladım, toprağını da hazırladım. Şimdi e, beraberce dikelim. Evet, önce yerine biraz su veriyorum. E, taban alışsın, ısınsın, e, ıslansın diye. Burası ıslanırken biz poşetimizi açalım. Evet, e, bölgemiz ılıman bir bölge. Burdur, Çavdır, Ambarcık Köyü. Kışları fazla sert geçmeyen bir bölge ama inşallah zeytinimiz burada olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak budarken e, alttaki kökleri, alttaki dalları aldım yarıya kadar. Bugün e, aylardan Kasım ayının on biri. Zeytinin dikim mevsiminin Kasım olduğu, daha uygun olduğu söylendi. Evet, poşetimizi çıkarıyorum. Poşetimizde altta e, havuç kök oluşmadığı için kesecek herhangi bir şey yok. Bu yan köklerin durmasında bir sakınca yoktur diye duydum. Bir de özellikle şuna dikkat etmemiz gerekiyormuş değerli dostlarım. Şu aşı, e, görmüş olduğunuz aşı yerinde aşı yeri rüzgar alan tarafa gelmeyecek. Rüzgara doğru sırtını dönmesi lazımmış. Evet, ben de rüzgar alan taraf bu taraf olduğu için buraya doğru zeytin fidanımızı aşısını çevirdim. Güneş görebilecek alanda hazırlamış olduğum önceki topraklar var. Gübreli toprak. Onu da etrafına güzelce e, yayıyorum. Vallahi bilmiyorum olur mu olmaz mı ama içine ben birkaç tane de e, toprak vitamini analiz ettirmediğim için birkaç tane de metal çivi demir parçası attım. Şimdi bunu doldurmadan önce yanına da bir destek çubuğu dikmek istiyorum. Destek çubuğu da e, ben metalden ayarladım, su borusundan. Hatta içi de boş. Gerekirse yukarıdan su takviyesi için azar azar damla şeklinde de tabana doğru verebilirim. Tam görmüş olduğunuz gibi zeytinin kendi toprağının olduğu bölüme doğru koyuyorum.